Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi doğadayız. Ee, çayırlık bir alan ve burada salep olduğunu gördük. Şimdi bakacağız. Evet, şurada bir salep çeşidi çiçek açmış durumda. Evet arkadaşlar, bu e, su salebi. Çok büyük ekonomik değeri yok ancak iki yumru oluşturuyor. Şimdi şurada başka çeşit var mı ona bakacağız. Evet, işte şurada aradığımız Serapias, katır tırnağı halk dilinde. Görmüş olduğunuz gibi çiçek açmaya başlamış. Evet, şu anda şurada da var. Arkadaşlar, bu Serapias e, çeşidi katır tırnağı olarak adlandırılıyor ve doğada en çok e, bulunan türlerden birisi. Ayrıca e, yetiştiriciliği e, yoğun olarak yapılan e, türlerden birisi. Yani yetiştiriciliğe en uygun olan tür e, Serapias çeşidi. Evet, görmüş olduğunuz gibi arazide bol miktarda var. Şurada da var yine. Su salebi işte üç yumru vermiş. Ana yumru artı iki yavru yumru. E, bitki mor çiçeğiyle birlikte e, doğadan aldığımız su salebi. Bu da Serapias arkadaşlar, katır tırnağı, e, yetiştiriciliğe en uygun olan, işte iki yumru vermiş. Sürekli iki yumru veriyor ve çok çabuk yetişiyor. Çiçeği işte katır tırnağı olarak adlandırılan Serapias e, çeşidi salep.